İşte şehzadem, bunlarda da kurmuş olduğum defterhane teşkilatına dair malumatlar vardır. Devri Mahmud'da devleti aliyeye dair her bir malumat vazifeliler tarafından kayıt altına alınmıştır. Ee, ne demiş atalar? Söz uçar, yazı kalır.
İyi, iyi ama tüm bu malumatları benimle niye paylaşırsın Lala? Bunca sırrı baba oğula vermez.
Şehzadem, bir evladım olsaydı ancak sen kadar severdim. Bunca dert, badire, bela geçer gider. Benim duam da, umudum da sanadır Mustafa'm.
Çok emek verirsin bana. İnşallah mahcup etmem seni Lala.
İnşallah şehzadem, inşallah.
Paşam. Şehzadem.
Bu ne telaş atmaca? Yüce dağ başında av mı gördün? Ya konuş buraya konuş. Şehzademiz yaban mıdır? Anlat.
Haklıymışsınız paşam. Maksut Ağa'yı takip ettim.
Ha.
Gizli bir tertibat, tehlikeli bir teşkilat kurmuşlar. Esnafa, ahiye, çerçiye çökerler. Bir verip iki alırlar. Vermeyenin de soluğunu keserler paşam.
Bak.
Bir de paşam bu orta ağalardan İrfan. O da teşkilata katıldı. Cerahat büyür. İrini patlatmak gerek paşam.
Aman diyeyim maazallah. Pisi kiri üzerimize sıçrar. İshak Paşa'ya karşı bir oyun kurduğumuzu düşünürler.
O vakit ne edelim paşam?
Biz değil, şehzademiz edecek.
Ben mi?
Sen ya şehzadem, e bunca emeği boşuna mı veririz? Atmaca tafsilatını anlatsın. Mesele hakkında malumatı hünkârımıza sen ver. Madem çakallar ürür, üzerimizde akbabalar gezinir, o vakit merdü meydan aslan görsün.